Merhabalar, İlke Bebe'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Prego Cross markalı bebek arabamızı tanıtacağım. 22 kiloya kadar taşıma kapasitesi vardır. 360 derece dönebilen pratik tekerleklere sahiptir. Ön ayaklarını istediğimiz zaman kaldırıp, istediğimiz zaman da altlarındaki tuşlarına basarak indirebiliriz. Ön bariyerini çıkarmak için yandaki tuşuna basmamız yeterli. Takmak için de sadece bastırıyoruz. 5 nokta emniyet kemer sistemi mevcuttur. Tentesi bu şekilde körüklü bir tentedir. Fermuarını açıp kullanabiliriz. Burada bir adet de gözlem penceresi mevcuttur. Burada bir adet havalandırma, aynı şekilde de gözlem penceresi olarak kullanabilir. Oturma etkinliği 3 kademelidir. Bu şekilde oturma, yaslanma ve yatma olarak 3 pozisyonda kullanılabilir. Arka tekerlek sistemi mevcut. Burada bir adet ayak rüzgarlığı vardır. Kullanabiliriz. Bebek arabasının içerisindedir. Bebek arabamızı kapatmak için ise tenteyi kapatıyoruz. Bu şekilde. Düğmeyi kendimize çekip öndeki tuşuna baskı uyguluyoruz. Bu şekilde arabamız kendini kilitliyor. Açmak için ise tekrardan düğmeyi kendimize çekip baskı uyguluyoruz. Daha fazla bilgi için ilkebebe.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.